POLITURCO'dan herkese merhaba. Bugün yine Kemal Karanfil Bey ile birlikteyiz. Kemal Karanfil Bey uzun yıllar Yargıtay'da hakimlik yapmış bir hukukçu. Kendisiyle bugün konuşmak istediğim güncel bir konu var. Uzun yıllar hukuk bürokrasisinde bulunmuş bir aydın, bir entelektüel olarak bugün Hilal Kaplan'ın sosyal medyada tartışılan darbe iması, Türkiye'de yeniden darbe olabileceğini ima etti gazeteci Hilal Kaplan. Bu konuyu Kemal Karanfil Bey ile konuşmak istiyorum. Türkiye'de hala bir darbe ihtimali var mıdır? Kendisi nasıl görüyor bu konuyu? Kemal Bey, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Kemal Bey, şimdi Türkiye yakın geçmişte bir 15 Temmuz hadisesi yaşadı ve bunun ardından çok büyük bir tasfiye süreci gerçekleşti ve Erdoğan gücünü pekiştirerek adeta bir tek adam olarak tezahür etti. Daha önceki yıllarda farklı askeri darbelere de tanık oldu Türkiye. 1960, 1971, 12 Eylül, 28 Şubat süreçlerini yaşadı. Siz uzun yıllar bürokraside, hukuk bürokrasisinde bulunmuş bir aydın olarak nasıl değerlendirdiniz Hilal Kaplan'ın bu değerlendirmesini? Yani nereden çıktı birdenbire böyle bir şey? Türkiye'de hala bir darbe ihtimali görüyor musunuz?
Yani özellikle iktidara yakın bir yazar tarafından darbe dile getiriliyorsa bilin ki iktidar bir şeyler çevirmek istiyor ve onun altyapısını hazırlıyor. Ben o şekilde yorumlarım.
Hı hı.
Çünkü 15 Temmuz'dan önce de Fuat Uğur istihbarata yakın birisi işte falancalar darbe yapacak şeklinde Türkiye Gazetesi'nde yazı yazdı.
Evet. Hı hı.
Daha sonra 15 Temmuz olunca anladık ki yani bunlar kamuoyunu bir nevi hazırlamak için alttan alttan verilen şeyler, sinyaller.
Hı hı.
Türkiye'de 15 Temmuz sonrası Türk Silahlı Kuvvetleri darmadağın edildi. Yani ben Türk Silahlı Kuvvetleri'nde darbe yapabilecek bir ekip şu anda ulusalcı, Avrasyacı kadro güçlü fakat onların bile bir darbe yapabileceğini zannetmiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat olsa olsa Erdoğan ve ekibi çünkü 15 Temmuz'dan çok güzel şekilde nemalandı. Rejim değişti, Türkiye Cumhuriyeti rejimi değişti. Padişahlığı bile aratır, tek adam rejimi kuruldu. Şu anda tabii saltanatı çatırdıyor.
Hı hı.
Ekonomik krizler var. Yani tamamen susturamadığı kesim var. Sosyal demokrat kesim, CHP ve ulusalcı kesim.
Evet.
Yani muhtemelen onları da diskalifiye etmek için bir Allah'ın lütfuna ihtiyaçları var.
Evet.
Ve onun hazırlığını yapıyorlar gibime geliyor.
Evet. Peki Sayın Karanfil, sizce nasıl bir altyapı çalışması üzerinde düşünüyorlar? Yani nasıl bir proje gerçekleştirebilirler? Yani CHP mesela İbrahim Karagül bu yangınlardan CHP'yi ve PKK'yı sorumlu tuttu. Bu çok ciddi bir provokatif bir söylem. CHP'nin Türkiye'de Erdoğan karşıtı bir söylem içerisinde olduğunu ve Erdoğan'ın da gerçekten CHP elitlerini tasfiye etmek isteyebileceğini anlayabiliyoruz. HDP hakeza aynı şekilde Erdoğan tasfiye etmek isteyebilir. Ama nasıl bir yolla sizce Erdoğan bu çevreleri de tasfiye etmek isteyebilir? Çünkü Erdoğan türü bir liderliğin sizin de ifade ettiğiniz gibi tümüyle her şeyi kontrol etmek isteyebileceği bir saltanat sistemi, saltanat rejimi isteyeceği konusunda herhangi bir şüphe yok. Ama sizce ne tür bir yol izleyebilir? Şimdi bir taraftan yangınlar, Türkiye'nin her tarafında yangınlar çıktı. Acaba yangınlar işte HDP ve CHP'yi suçlama, bir taraftan da darbe olacak diyerek sizce Erdoğan karşısındaki muhalefeti ortadan kaldırmaya yönelik bir faaliyet içerisine girebilir mi?
Yani yangınlarda zaten dikkat ederseniz tamamen yangına Türkiye'nin hazırlıksız girmesi, bir tane bile envanterimizde uçak yok denilmesi.
Hı hı. Hı hı.
Az önce ben İlave TV'yi izledim.
Evet.
Antalya'da yangın yerinden yayın yapıyor. Diyor ki oranın muhtarı, biz diyor orman içi köylüleri biz nerede ve nasıl bu yangını söndürebileceğimizi birebir bilen insanlarız. Bize müsaade etselerdi o gün bu yangın büyümeden söndürebilirdik.
Hı hı.
Rüzgar da yoktu. Fakat bizi olay yerine sokmadılar.
Sokmadılar.
Ondan sonra Türkiye'nin yüzlerce TOMA aracı var.
Evet.
Göstericileri dağıtmak için olay yerine gitmediler.
Evet. Kullanılan.
Sahil Güvenlik Komutanlığı'na ait söndürücü büyük fırkateynler var.
Hı hı.
Yani onlar devreye girmedi.
Yani sanki ben yangın çıktıktan sonra ertesi gün sosyal medyada dikkat ettiyseniz bir baktım Twitter'a, gündem ne diye baktığımda yangınları PKK, ormanları PKK yaktı, yakıyor diye 100 bine yakın tweet görünce dedim eyvah.
Evet. Hı hı. Evet.
Dedim bunlar düğmeye bastılar.
Evet.
Şimdi insanların galeyana gelmesini, gidip HDP binalarına saldırmalarını, Kürtlere saldırmalarını
Evet.
hedeflediler. Yani bunu sadece troller değil, köşe yazarları, Hilal Kaplan'ın babası vesaire dahil, hepsi tek bir ağızdan, hatta
Evet. Aziz Yüksel.
Dursun Ali Erzincanlı bile, yani güya aklı başında gibi insanlara nasihat eden insanlar bile tüm şey tayfası tek bir koro şeklinde işte PK yaktı diye tweet attılar.
Evet.
Bir gün sonra 7 kişilik aile Konya'da katledildi.
Konya'da. Evet.
İnsanlar silahlarla kimlik kontrolü vesaire yapmaya kalktılar.
Yapmaya başladılar.
Yani Allah'a şükür halk duyarlı. En azından bu galeyana gelmedi. Yani korktuğumuz daha büyük şekilde sosyal demokrat kesim, aklı başında insanlar hemen karşı tepkiyle ve Sedat Peker bile yani bunları tweet atmak zorunda kaldı.
Hı hı.
Bak bir iç savaş çıkarmaya çalışıyorlar. Sakın oyuna gelmeyin diye.
Geri çekilin. Hareket etmeyin. Evet.
Yani yıllarca mafya babası dediğimiz ve ceza almış bir insan bu kadar da olmaz diyerek ikazlarda bulundu.
Hı hı.
AKP'nin bu yangınlardan bir kaos çıkartarak, farkındaysanız bu olaylardan önce zaten OHAL'i 3 yıl uzatma yetkisi geçirdiler.
Hı hı. Hı hı.
Ve hemen ardından bu yangınların olması çok yani şey değil, tesadüfi değil.
Hı hı.
Türk Hava Kuvvetleri, Türk Hava Kurumu gibi yıllarca uzmanlaşmış pilotları devre dışı bıraktılar. 19 tane uçak şu anda yerinde yatıyor.
Hı hı.
Ve sarayın düşünün, adamın 13 tane uçağı var. Fakat koca Türkiye'nin bir tane yangın söndürecek uçağı yok.
Yangın söndürme uçağı yok.
Ben tweet'te de söyledim. Bu tamamen vatana ihanet. Yani yüce divanlık bir suç.
Hı hı. Kemal Bey, yani bu Türk Hava Kurumu'na kayyım atamanın mantığı neydi?
İnsanı
Neden el koydular bu kuruma?
AKP iktidarı içini boşaltmak ve yok etmek istediği yere önce kayyım atıyor.
Evet.
Daha doğrusu önce baskı yapıyor. Baskıyla susmazsa kayyım atıyor. Normalde hukukta kayyım ne için atanır? İkame etmek, diriltmek için ticari şirketlerin iflas aşamasında olanları iyice batıp diğer firmaları zarara sokmasın diye kayyım atanır.
sermayelerini böyle tamamen sıfırlamadan bir diriltmeyi amaçlar.
Hı hı.
O nedenle biz kayyım atardık mesela. Sulh ceza hakimiyken de Zonguldak'ta bir şirkete kayyım atadık.
Evet. Hı hı.
Fakat bunların yaptığı, atadıkları kayyım tamamen kurumun içini boşaltma, etkisiz hale getirme, medya organlarına yapıldığı gibi İpek medyası, Zaman Gazetesi vesaire.
Evet.
Yani kötü niyetle kullanılıyor bu kayyımlık müessesesi.
Hı hı. Anladım. Peki, yani toparlayacak olursak bu hükümetin bu yangınların söndürülmesi konusunda kayıtsız kalması, gerekli önlemleri almaması, hatta söndürebilecek kişilerin, kurumların olay yerlerinde etkisizleştirilmesi, bu faaliyetlere katılmaları engel, bunların hepsini kasıtlı olarak değerlendiriyorsunuz.
Kesinlikle. Yani biz hukukta kasıt olmasa bile şimdi Türk Ceza Kanunu'nda bilinçli taksirle adam öldürme veya tedbirsizlik, dikkatsizlikle yaralamaya sebebiyet verme, öldürme gibi suçlar var.
Evet. Hı hı.
Yani kasıt demesek bile kesinlikle burada iktidarın bilinçli bir taksiri var.
Hı hı.
Kasıt seviyesine varan ihmalleri var. Yani sen mesela NATO'nun ikinci büyük ordusunu besliyoruz. Ne için? Düşman girmesin diye ülkeye. İyi de devletin, bir ülkenin vatanı güzelleştiren ne ormanları? Ormanları korumasız bırakmışız. Bir tane bile uçak, daha doğrusu mevcut olan uçakları bilerek atıl bırakmışlar, ihaleye giremesin diye maksustan kapasitesinin üzerinde su taşıma şartını getiriyorlar. 4.9 ton su kapasiteli Türk Hava Kurumu uçakları özellikle 5 ton koyuyorlar ki Türk Hava Kurumu uçakları katılamaz.
Hı hı.
Yani bu vatana ihanet değil de nedir acaba?
Hı hı. Peki şeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Emekli amiral ve generallerin son günlerde nerede bu ordu yakınmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi yangın afetinde aslında herkesin seferber olması normal. Ben yani onların kötü niyetli bir darbe şakşakçılığı yaptığını zannetmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ordu gerekiyorsa afet zamanında nasıl depremde depremzedelerin yardımına koşar, orman yangınlarında da imkanları ölçüsünde kürekle ya suyla, su bidonlarıyla vesaire söndürmek için didinir. Yani ben bunu kötü niyetli olarak görmüyorum.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Peki sizce Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hala bir neticede 15 Temmuz kamuoyunun Ergenekon olarak bildiği silahlı kuvvetlerde ve devlet bürokrasisinde etkin bir kesimle AKP liderliği, Erdoğan liderliği arasında bir denge, bir ittifak üzerine bina edildi ve sonrasında yapılan hukuk dışı faaliyetler bu iki kesim arasında gerçekleştirilen ittifak üzerine gerçekleştirildi, devam ettirildi. Şimdi Sedat Peker'in çıkışı bu iki camia, bu iki kesim arasında bir çatırdama olduğu yorumlarına neden oldu. Çünkü Sedat Peker bir mafya babası ama geçmişte Ergenekon davasından yargılandı. Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin o eski geleneksel yapısıyla irtibatlı olarak değerlendirildi. Dolayısıyla Sedat Peker'in açtığı bu Erdoğan'a karşı açmış olduğu bu savaşın bu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eski hiyerarşisi, komutanları ile bağlantılı olduğu şeklinde de değerlendirildi. Şimdi bugünkü yaş kararlarına baktığımız zaman ilginç bir tablo var. Kara Kuvvetleri Komutanı Ümit Dündar emekli ediliyor ve Yüksek Askeri Şura'dan yapılan açıklamada kendisinin yerine gelen isim belirtilirken kendisinin emekli edildiği belirtilmiyor. Sadece bir cümleyle bir general de yaş haddinden emekli edildi diye. Burada bir şey görüyor musunuz? Yani bu yaş kararlarında bir ilginç, sanki Erdoğan bu geçmişte Ergenekon camiası ile birlikte anılan kesimlere karşı böyle bir savunma, bir faaliyet içerisinde olduğunu değerlendiriyor musunuz?
Kesinlikle. Şimdi bunlar iki ayrı dünyanın insanları.
Evet.
Ben Yargıtay'da görev yaparken mesela Ergenekon'a yakın üyelerimiz vardı çalıştığım dairede.
Hı hı.
Sabahleyin müzakereye başlamadan yarım saat önce bir güzel Erdoğan'a, o zaman Abdullah Gül'e ağızlarına gelen her şeyi söylerlerdi. Ondan sonra müzakereye başlarlardı.
Hı hı.
Yine Eskişehir'de çalışırken sonra bu olaylar yeni başlamıştı 2014'te HSK seçimlerinde Ergenekon kesimiyle AKP hakimleri ittifak etmişti.
Hı hı.
Sosyal Demokrat ve Hizmet Hareketi mensuplarına, hakimlerine karşı.
Hı hı.
Ben bu ulusalcı savcıya dedim ki ya siz normalde nefret edersiniz Erdoğan'dan. Yani neden bugün destekliyorsunuz?
Hı hı.
Bana söylediği cevap, halen görevde bu savcı. Ya biz biliyoruz Erdoğan'ı sevmiyoruz fakat şu anda cemaatle savaşıyor.
Hı hı.
2-3 yıla cemaati bitirdikten sonra bu sefer Erdoğan'a sıra gelir. Onu da oradan indiririz demişti.
Hı hı. Evet.
Şimdi Erdoğan bunları bilir. AKP kesimi de bilir. Karşı tarafta Erdoğan'ın kendilerini tasfiye edeceğini, daha doğrusu Erdoğan'ın kullan at taktiğini uyguladığını bilir. Cemaate karşı Ergenekon.
Peki Kemal Bey, siz bürokrasiyi bilen insan olarak, bir aydın olarak mesela bir hukuk bürokrasisini değerlendirin. Sizce hukuk bürokrasisinde şu an Erdoğan bütün kadroları kontrol ediyor mu? Tümüyle kendisine sadakatle bağlı kadrolardan mı oluşuyor hukuk bürokrasisi? Ya da Milli İstihbarat Teşkilatı bürokrasisi veya Türk Silahlı Kuvvetler bürokrasisi. Tümüyle Erdoğan bu kurumları dönüştürdü mü? Yoksa biraz önce sizin de ifade ettiğiniz bu ulusalcı kesimlerden hala önemli sayıda görevliler var mı?
Yargıyı öncelikle söyleyeyim. Yargıda yine iyi miktarda yani özellikle bu özel yetkili mahkemelerde yapılarına baktığınızda bu ittifakın numunelerini görürsünüz orada.
Hı hı.
Bir başkan genelde AKP'ye yakın birisi, kıdemli hakim veya başkan yani başka bir mahkemenin başkanı da ulusalcı.
Hı hı hı. Evet.
Genelde ağır ceza heyeti bu kişilerden oluşuyor. İstinaf hakimleri, Yargıtay 16. ceza veya kritik daireler de öyle. Fakat gözlemlediğim kadarıyla ağırlık şu anda yargıda Erdoğan'a yakın isimlerden.
İsimler, evet.
Yani sosyal demokrat veya ulusalcı kesimin azınlıkta kalıyorlar. Çünkü çok fazla sayıda parti teşkilatından hakimler alındı. Yargıda ağırlık
Tamam, yargıda böyle. Peki mesela peki Milli İstihbarat Teşkilatı Türkiye'de bence çok önemli bir kurum.
Erdoğan.
Hakan Fidan Erdoğan'a sadakatle bağlı olabilir ama sizce Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yönetici elitleri tümüyle Erdoğan'la aynı çizgideler mi?
Yani doğrusunu söylemek gerekirse Milli İstihbarat Teşkilatı'nı çok bilmem.
Hı hı.
Fakat TSK'yı biraz tahmin edebiliyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Ergenekon ve Balyoz davalarında yargılanan kişiler daha sonra terfi ettirilerek önemli yerlere getirildi.
Evet. Hı hı.
Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nde halen ulusalcı ve Avrasyacı ekip önemli yerlerde.
Evet. Kesinlikle.
Yüksek Askeri Şura'da onları muhtemelen böyle kendisine karşı bir şey yapamayacak ya yerlere koyacak veya emekli edebilir. İşte şu anda bir Cemaat tümüyle Türkiye'de bitti gibi.
Hı hı.
Yani neredeyse
Bürokrasi anlamında kesinlikle bir
bürokratik anlamda, yani bürokratik anlamda veya kurumsal olarak kamudaki her kesimi yok ettiler.
bitti. Bittiği gerçek. Evet.
Dolayısıyla şu anda Erdoğan'ın karşısında Avrasyacı ekip var.
Evet.
Avrasyacı ekip de kendisine rakip olarak Erdoğan'ı görüyor. Yani muhtemelen bundan sonra ikisinin çatışmasını göreceğiz. Benim dileğim arada gariban insanlar, maalesef bunlar iki tarafta yani ayak oyunları ve geçmişte yaşanan Maraş olayları kendi yapacakları eylemleri meşrulaştırmak için hani Suriye'ye gider 2-3 tane füze attırırım misalinde olduğu gibi masum insanları yakabilirler.
Hı hı. Evet.
Yani benim tek endişem, korkum yapacakları eylemlere meşruiyet kazandırmak için gariban insanları yakmaları, aklı başında olan insanlara o yüzden provokasyona alet olmamaları, kesinlikle iktidardan ve ortaklarından gelebilecek her türlü habere şüpheyle yaklaşmaları.
Hı hı. Şüpheyle yaklaşmalı.
Aynen öyle, gaza gelmemeleri, kavgaya çağıran insanlardan uzak durmaları.
Hı hı.
Türkiye'nin sağlıklı bir şekilde şu seçimi atlatabilirse, yani eğer 2023'te veya erken olursa bir seçimde bunlar gidecekler.
Hı hı.
Anketlerde zaten oylarının ciddi şekilde eridiğini görüyor Erdoğan.
Düştüğü ortada.
Düştüğü ortada. Yani Erdoğan'da mesela yine bir Allah'ın lütfuna ihtiyacı var.
Evet.
İkinci bir 15 Temmuz yapabilirse bu şekilde tamamen ulusalcı CHP hepsini silip artık alemi İslam'ın kendilerince tekrar ikinci güneşi doğacak gibi kandırıyorlar milleti.
Anladım. Yani Erdoğan kağıt üzerinde seçimlerle gidebilir gibi bir algı var ama neticede Erdoğan tarzı liderliğin hiçbir şekilde iktidarını bırakmak istemeyeceği de farklı ülkelerin liderlik tarihlerinden bildiğimiz bir gerçek.
Hoş.
İşte yani ortada bir Irak, Saddam Hüseyin, efendim Libya, Kaddafi örnekleri veya işte bir Almanya'da Hitler örneği.
Aynen öyle maalesef.
Bunlar benzer liderlikler olduğu için Türkiye'de de benzeri süreçlerin yaşanabileceğini öngörmek mümkün. Peki Erdoğan bu önündeki engelleri kaldırmak için sizce ne tür güç araçlarını kullanacak? Diyelim ki yani bir provokasyona ihtiyacı var. Efendim yangınlar üzerinden mesela bir halk ayaklanması falan örgütlenebilseydi hangi araçları kullanacaktı? Polisi kullanacaktı, emniyeti kullanacaktı, belki orduyu kullanacaktı. Bu kesimlere karşı katılıyor musunuz?
Hı hı.
Sizce ne tür güç araçlarını kullanacak? Bu kesimleri ortadan kaldırmak için, yani CHP, HDP, Benzeri sosyal ve siyasi kesimleri ortadan kaldırmak için.
Aynen 15 Temmuz'da olduğu gibi OHAL ilan eder ve KHK'larla bu sefer CHP'li veya kendilerine muhalif gördüğü insanları KHK listeleriyle ihraç ederler.
Hı. Belki şimdiden hazır o fişleme listeleri.
Kesinlikle hazır. Listeler hazır, KHK listeleri hazır. Şu anda harıl harıl çalıştıklarını düşünüyorum. Yani ikinci bir 15 Temmuz olursa kaç nolu KHK'da kimi atacağız? Kimi tasfiye edeceğiz?
Hı hı.
Hangi kurumları kapatacağız? CHP İş Bankası'na nasıl çökeceğiz? Ondan sonra bir iki tane haber medyası var. Hangilerini kapatacağız?
Hı hı.
Hepsinin tek tek listeleri yapılmış, hazırlıklarını yapmışlar.
Evet. Çünkü Kemal Bey, Erdoğan 2023'te yeni bir rejim inşası iddiasında bulundu. 2023 tam 1923'ün, yani Cumhuriyet'in kuruluşunun 100.
100. yıl dönümü.
yıl dönümü. Dolayısıyla başka bir rejim hayali içerisindeydi yıllardır.
Evet.
Bunu da 2023'e denk getiriyorlar. İşte hilafet söylemleri uzunca bir süredir bildiğimiz şeylerdi.
Hı.
Efendim çekilen dizilere, TRT üzerinden yapılan yayınlara baktığımız zaman Abdülhamit işte ve benzeri dizilere baktığımız zaman sanki Diriliş, evet dediğiniz gibi Osmanlı'nın yeniden inşası, hilafetin yeniden ilanı gibi siyasi retorik kullandılar.
Diriliş Ertuğrul vesaire. Hı hı.
İnsanlar da buna hazırlandı. Dolayısıyla şimdi ortada bir CHP varken, silahlı kuvvetlerinde hala ulusalcı Kemalist kadrolar varken, bir taraftan bu sürece itiraz eden seküler Kürtler ve onların siyasi temsilcileri HDP varken Erdoğan'ın bunu gerçekleştirmesi sizin de dediğiniz gibi imkansız. Dolayısıyla tekrar bir yeniden 15 Temmuz benzeri bir Allah'ın lütfuna ihtiyacı var ve bu kez de bu kesimleri tasfiye edebileceğini siz de zannediyorum biraz önce de ifade ettiğiniz gibi yüksek bir olasılık olarak görüyorsunuz.
Evet, evet. Yani Allah fırsat vermesin.
Evet.
Öyle bir şeytanlık yaparlarsa ikinci bir kumpas, ikinci bir provokasyon yapıp, yani ben şeyden şüpheleniyorum. Mesela sahte bir suikast girişimi yaptırır kendisine.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra OHAL ilan ettirir.
Hı hı.
Yani her türlü şeytanlık beklenir.
Beklenebilir.
Eskiler derler ya, Allah'tan korkmayandan korkacaksın diye.
Hı hı.
Çünkü bunlar yargılanırlarsa hesap veremeyecekleri dünya kadar suça bulaştılar.
Lütfen.
O nedenle bırakmak istemiyorlar koltukları.
Anladım. Kemal Bey, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, POLITURCO'nun bugünkü konuğu hukukçu, 18 yıl Yargıtay hakimliği yapmış kıymetli hukukçu Kemal Karanfil Bey'di.
İyi yayınlar diliyorum. Düzelteyim, özür dilerim.
Buyurun.
5 yıl Yargıtay'da, diğer yıllar değişik yerlerde.
Evet. Değişik yerlerde hakimlik olarak yapmış olan Kemal Karanfil Bey'di. Bugünkü konuğumuz. POLITURCO'nun YouTube kanalına abone olmayı ihmal etmeyin. İyi günler diliyorum.